Kartal Bey, ben çıkıyorum.
Türkan Hanım'ı bıraktıktan sonra niye döndün ki buraya zaten?
Bir ihtiyacınız falan olursa diye.
Yok da saat bayağı bir geç oldu. Sen Defne'nin odasında kal istersen.
Gideyim. Ümit'le film gecesi yapacağız da.
Doğru ya. Senin de bir özel hayatın var. Unuttum, kusura bakma.
Önemli değil. Siz iyi olun yeter.
Çık hadi sen.
Bir daha mı düşünseniz acaba?
Neyi?
Türkan Hanım'la çalışmayı.
Hayır.
Ama Türkan Hanım'ın çalışmaya ihtiyacı var. Yaşadığı yeri gördüm, küçücük köhne bir mahalle. Üstelik yakında çocuğu olacak.
Türkan Hanım akıllı ve zeki bir kadın. İyi bir işi olacaktır.
Bu kadar kolay olsaydı Kormanların kapısını kapatıp sizinle çalışmayı teklif etmezdi.
Figen lütfen.
Hamile bir kadın hemen nasıl iş bulsun? Yapmayın Kartal Bey.
Bana Esin'i hatırlatıyor.
Evet. Ben de çok benzettim.
İşte sırf bu yüzden bile olmaz. Israr etme. Hem kağıt üzerinde bitmiş bir evlilik de olsa ikisi de sancılı bir ayrılık sürecinden geçiyor. Son yaşanan olaydan sonra böyle bir krizin içerisinde kalmamaya karar verdim. O yüzden Türkan Hanım'ı işe almam hiç doğru olmayacak.
Acaba siz kendinizden mi korkuyorsunuz?
Ne diyorsun sen Figen?
Bence kendinize güvenemiyorsunuz.
Bu kadar saçmalık yeter. Sabah görüşürüz.
Dönüş. Hadi gir içeri. Gir içeri. Daha uyanmadılar. Gel çocuğum sen de gir.
Ben hiç girmeyeyim Nezahat Hala.
Yoruldu çocuk. Bütün gün koşturdu o da. Gitsin dinlensin. Sağ olasın. Sağ ol.
Ne demek? İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Ah çok şükür. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi yavrucuğum. Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Nezahat. Aa. Hayrola?
Ha, ha, günaydın abi. Dönüş geldi de.
Kızım ne oldu? Ablan niye sabahın köründe gönderdi seni? Amcan mı getirdi seni?
Ben bir yüzümü yıkayayım.
Nezahat ne oluyor?
Yok bir şey abi.
Nezahat, sen akşam eve gitmemiş miydin? Ne zaman geldin buraya? Ya bir anlatsanıza bana. Fatih oğlum, sen işe gitmeyecek miydin? Ne işler çeviriyorsunuz siz?
Yok abi, bir şey çevirmiyoruz. Sütçü geldi sabah altıda. Ben de aldım geldim ocağa koydum ekşimesin diye. Yoğurt yapacağım, dolapta yoğurt yok.
Fatih sen?
Aslına bakarsan abi. Dönüş.
Ee, Fatih de Türkan'a gitti, dönüşü aldı geldi.
Sen bu saatte Türkan'a mı gittin?
Ben gönderdim abi. Türkan'a süt götürsün diye. Manda sütü içti. Kız gebe, bebeği de besler. Niye böyle üstümüze geliyorsun?
Ya doğru düzgün bir şey söylemiyorsunuz ki. Cımbızla laf alıyoruz ağzınızdan.
Ya Türkan'a gittiğimizi duyunca kızacaksın diye lal kesildik burada.
Türkan benim evladım Nezahat. O beni ezip geçse bile ben ondan geçmem. Üstelik siz benim kızıma süt götürmüşsünüz. Aa, ben bunun için kızar mıyım ya?
Tabii.
Fatih, Türkan nasıl, iyi mi?
İyi, iyi. Ben bir tost yapayım da <clears throat> işe gideyim oradan.
O şimdi mutfağa dağıtır. Ben bir bakayım arkasından.
Aferin Fatih. Niye ortalığı karıştırıyorsun ya? Bu adama senin kastın mı var?
Benim abime ne kastım olacak ya abla Allah aşkına? Hayır biz neyi saklıyoruz ki? Dönüş ikisini de karşısına alıp her şeyin hesabını soracak.
Sen karışma. Bir şey deme. Asıl dönüşü anlat. Bir şey söyledi mi? Bir şey anlattı mı? Ne dedi?
Dönüşün hali hal değil abla. Mezarlıkta doğru düzgün konuşamadık zaten. Ağladı. Çok ağladı. Yol boyunca da ağladı. İçin için. Sesi çıkmadı. Vallahi bu sessizlik beni çok korkutuyor abla. Bu kız bir patlayacak, toz duman edecek ortalığa. Belli ki kafasında bir şey var. Tası tarağı toplayıp ortadan kaybolmasa bari.
Sus sus. Allah korusun.
O yüzden diyorum ki, acaba ben gidip önden bir abimle konuşsam mı?
Sakın, sakın hiçbir şey söyleme. Abimin kalbi bunu kaldırmaz. Dün akşam zaten ikisi de çok kötüydü. Bir de bunu söylersek vallahi canlarını teslim ederler.
Ne oldu ki dün akşam?
Ya abim Türkan'a çok üzülüyor. Küslüğe dayanamıyor işte. Nesrin desen Türkan'a üzülüyor, Derya'ya üzülüyor. Dönüş de üstüne tuzu biberi olacak. Bak sakın, sakın sesini çıkarma, hiçbir şey söyleme, kabak senin başına patlar. Abim de o kargaşada sana asla inanmaz. Nereden bilsin dönüşün sandığı bulup hakikati öğrendiğini?
Ne sandı abla? Ne sandı? Derya söylemiş her şeyi ya.
Ne? Ah!
Buradan giderken Derya her şeyi söylemiş. Yolda Serdar anlattı.
Bu kız ya. Annesini yakıp geçtiği yetmiyor. Bir de kardeşini ateşe mi vermiş? Ah!
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.